Senin için bir fal kapattım. Dileğini tut da hadi bakalım. Neyse halin çıksın falın. Gününüz güzel geçsin inşallah. Bak nasıl tutmuş. Bu fal kesin çıkacak. Tabağı tutmuş. Bismillah. Hanenin içinde iki tane yol var. İki yola niyetleniyorsun ama o kadar ferah bu düğün dernek gibi ellerinizi kaldırmış oynuyorsunuz. Yani o yolların sonunda bir elleri kaldı, bir halay çekme, bir oyun, bir şeyler var. İki tane bayan karşılıklı oynuyor. Çok güzel bir yola gidiyorsunuz. Ferah bir yola gidiyorsunuz. Ailecek. Senin e, çok istediğin bir şey var. Yani çok istediğin bir şeye ulaşmak üzeresin. Mücadele etmişsin, etmişsin. Ulaşmak üzeresin. Ya, çok yakında zafer senin olacak. Arkanda da bir tane erkek var seni destekleyen. Çünkü eline meşaleyi almışsın. Resmen meşalenin ateşi yanıyor yani elinde. Arkanda da bir erkek var destekleyen. Artık bu izdivaç mı olur, e, işle alakalı mı olur, bir okul bitirme mi olur, kariyer mi olur, bir devlete atanma mı olur? O artık senin yorumunla alakalı. Ama arkanda bir erkek var dağ gibi duruyor, seni destekliyor. Sen de zafere ulaşmak üzeresin. Çok yakında çok güzel bir haber alacaksın. Bu haber az önce saymıştım bir sürü şey ama burada yanında hemen çıktı. Böyle sanki devlet kapısı gibi bir şey. Büyük bir devlet kapısı var. O devlet kapısında, kapısından arkası kalabalık. Yani sen bir devlete atanma gibi bir şey söz konusu şu anda. Atan o kapıdan içeriye giriyorsun. Arkası kalabalık bir ortamda sen de onların arasında karışıp bu işle alakalı. Evlilikle alakalı değil yani. Bu tamamen işle alakalı bak. Kalabalık ortama giriyorsun. İnşallah hayırlısıyla atanırsın, yerleşirsin, paranı güzelce kazanırsın, kimseye muhtaç olmazsın arkadaşım. Bu senin için çok ferah, çok güzel bir fal başladı. Bakın. Diğer yandan bir kişiyle böyle hmm, o kadar güzel bir sohbetin, muhabbetin var ya. Bu bir kadın, bir erkek, hani bir sevgili muhabbet de olabilir. Şurada bir şey var, resmen birbirinize sarılmışsınız yani. Bir sarılma, bir sevgili muhabbeti, burada bir şey var yani. Burada bir aşk, sevgi var. Bir kadınla erkeğin arasında olan bir aşk, sevgi var burada. Resmen sarmaş dolaş olmuşsunuz.
Siz bir şeye e, niyetleniyorsunuz. Bir yatırım gibi bir şeye niyetleniyorsunuz ama niyetleniyorsunuz. Kaç defa niyetlenmişsiniz. Hep önünüze bir engel çıkmış. Önünüze engel çıkmış. Şimdi niye yine niyetlenmişsiniz ama yine önünüzde engel var. Yani bir şeyi almak mı, bir şey yapmak mı, bir yere gitmek mi, neyse. O niyetlendiğin şey sürekli engelleniyor. Önüne engel çıkıyor. Senin bir adağın var kardeşim. Senin adağın bu işin olmasını engelliyor. O adağını gerçekleştir. Bu iş zaten olacak, kendiliğinden olacak, senin önüne gelecek. Çok güzel, çok ferah çıkmış kahve falı. Kendiliğinden olacak bu iş ama seni engelliyor yani. Sen o adağını inşallah gerçekleştir en kısa zamanda. Fincanın dibi de çok güzel arkadaşlar. Bakalım. Fincan oturmuş dedim ya, hiç şey yapmadı. Hiç akmadı. Ama hanenize ay doğuyor. Hanenize çok güzel bir ay doğuyor. Çok güzel haberler çok yakında seni bekliyor. Bence iki bin yirmi altı yılı senin yılın olacak.